Rüyada zorlanmak, çok farklı yorumlara konu olabilir, bu nedenle rüyada diğer detaylar çok daha önemli hale gelebilir. Doğru bir değerlendirme yapabilmek için rüya içeriğindeki belirgin veya çok küçük bile olsa kişiler, mekan, gece veya gündüz gibi ayrıntıların manaları gözden geçirilmelidir. Rüyada zorlanmak, psikolojik çerçevede incelenir ise kişinin gergin bir bekleyiş içerisinde olduğuna, bazı konularda tereddüt yaşadığına, emin olamadığı aşk ilişkisine, ağır yükümlülükten yorgunluğa, kısaca ruhen sıkıntı yaşayan insan karakteriyle açıklanır. Rüyada evliliğe zorlanmak. Bekar bir insanın rüyasında evlenmeye zorlandığını görmesi, henüz evlilik için hazırlık yapılmadığına, sorumluluk almak için erken olduğuna, kişinin kendine güvenmeyip kimseyi mağdur durumda bırakmama isteğine yorumlanır. Evli insanlar için de yeni bir iş teşebbüsünde kararsızlığa gösterge sayılır. Rüyada kaçmaya zorlanmak. Rüyasında birileri tarafından tehdit edilerek korkutulup kaçmaya zorlanan kişi, baskı altında kalacağı bir iş veya durum ile karşı karşıya kalacak veyahut da bir yanlışının yüzüne vurulması ile utanç yaşayacaktır. Rüyada suça zorlanmak. Rüyasında zorla kötü bir iş yapmaya zorlanan kişi çevresindeki kötü insanların arasında kalarak bir suça iştirak etmek zorunda kalabilecek veya kötüye kullanılan iyi niyeti yüzünden çevresi veya ailesiyle arası açılabilecektir. Rüyada işte zorlanmak. Rüyasında yaptığı işinde çok zorlandığını, baş edemediğini, güçsüz ve takatsiz kaldığını gören insan, maddi zorlukların yanı sıra manevi olarak huzursuz bir dönem geçirecektir. Rüyada işte zorladığını görmek, iş dünyası veya sosyal ortamlarında husumet sahibi kimseler ile dargınlık seviyesinde tartışmaya da yorulur.